Heyecanlı bir gün. 2 aylık çalışmanın, emeğin karşılığını alma proje anlamında tanıtımın yapıldığı gün. Cumhuriyetimizin 100. yılında, Türkiye yüzyılına girdiğimiz bugünlerde heyecanlı adımlarla yürüdüğümüz gün. Öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyorum. Kars'ımızın düşman işgalinden kurtuluşunu kutluyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep söyledik, söylemeye devam edeceğiz. Sevdamız eğitim dedik. Eğitimle nelerin başarılacağını görenlerdeniz. Bakın hepimiz eğitim sayesinde, Cumhuriyetimize verdiği imkanlar sayesinde buralardayız. Hepimiz bu toplumun orta direk ve altına gelen insanlarız. Cumhuriyet sayesinde, öğretmenlerimiz sayesinde şu an burada konuşma şansı elde ediyorum. Hep öğretmenlerimizden bahsediyorum. Yüreğe dokunan, akıllara dokunan sizler olduğunu yaşayan biri olarak söylüyorum. İlkokul öğretmenimiz Yasemin Çetinkaya, Rabbim uzun ömür versin. Ortaokuldaki, lisedeki pansiyondan sorumlu müdür yardımcı Ahmet Ertuğrul Hocam. Allah sağlıklı ömürler versin. Matematik öğretmeni Kenan Hocam. 3-4 tane sayıyoruz. Umarım sizler de sayılan öğretmenlerden olursunuz diyorum. Yüreğe dokunan, akıllara dokunan öğretmenlerden olursunuz. Biz eğitim sevdamızla yürürken, koşu adımlarla yürümek için sahanın bizimle yürümesi lazım diye biliyoruz. Sahanın koşması lazım. Sahanın yiğidi, kahramanı da tekrar söylüyorum. Siz değerli öğretmenlerimiz. Biz yöneticiler olarak, bu ilin valisi olarak, müdürlerimiz olarak, okul müdürlerimiz, idarecilerimiz sizlerin yolunu açmakla görevliyiz. Tabii sadece çocuklarımıza dokunmayacaksınız, velilerimize de dokunacaksınız. Topluma dokunacaksınız. Sizlerin dokunduğu her yürek sokaklarda ne kadar güzel yansıdığını göreceksiniz. Topluma nasıl yansıdığını göreceksiniz. Ve bu milletin yarınlarına imza attığınızı göreceksiniz. Yarın yetiştirdiğiniz, kalbine, aklına dokunduğunuz bir yavrumuzun Cumhurbaşkanı olduğunu göreceksiniz inşallah. Yani onlar burada olacak. Biz onlara belki Karşında dinleyen, yaşlanmış insanlar olacağız. Tabii hedefimiz eğitim, eğitim derken sadece akademik başarı değil, bunu hep söylüyoruz. Bizim amacımız iyi insan yetiştirmek. Bizim amacımız ahlaklı nesil yetiştirmek. Devletine, milletine, bayrağına, diline, atasına bağlı evlatlar yetiştirmek. Biz aklı da kalbi de iyi olan çocuklar istiyoruz. Biz aklı ve kalbi devletin, milletin yarınlarını düşünerek atan çocuklarımızın bizi yönetmesini istiyoruz. Bu imzayı tekrar söylüyorum, sizler atacaksınız. Öncelikle emek veren tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yaklaşık 1,5 aydır gece gündüz demeden çalışıyorlar. Zümre toplantıları yapıldı. Öğretmen arkadaşlarımızın görüşleri alındı. STK'larımızın görüşleri alındı. Kurumlarımızla ortak çalışmalar yapıldı. Biz şunu yaptık anlayışıyla değil, ekip ruhuyla çalıştık, ekip ruhuyla çalışmaya devam edeceğiz. Tüm arkadaşlarıma, Kübra Hocam burada, dün akşam yine başka isimler sayalım. Emrecan, Reha, Nihat, hocalarımız, Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürlerim, Vali Yardımcımızla videonun son halini gece bitirdik. İnşallah bugün yapma niyetiyle. Tüm emek veren arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tabii akademik başarı maalesef sistemin önümüze koyduğu sonuçlardan biri. Kars'ta akademik başarını nasıl arttırırız? Bunun çabası içerisinde olacağız. Bu konuda şu an geçtiğimiz haftalarda 4. sınıflarda il merkezinde bir pilot uygulama yapıyoruz. Kars Belediye'mizin destekleriyle bir uygulamaya başladık. İnşallah sene sonunda verimli olduğunu düşünürsek il geneline yayacağız. Eğitim Müdürüm bahsetti, zeka oyunlarında Kars'tan hiçbir takımımız turnuvalara gitmedi. Bildiğim kadarıyla Bilsem'de bir hocamız var sağ olsun. Bir de gençlik merkezinde bir öğretmenimiz var. Onun haricinde maalesef Kars'tan ekibimiz katılmadı. Bu sene Nisan ya da Mayıs ayında Rize'deki turnuvalara kesinlikle katılacağız. Şu an 24 öğretmenimizin eğitimine başladık. Onu da belediyemiz, valiliğimiz, özel idaremiz üstlendiler. O öğretmenlerimiz sahaya yayılıp çocuklarımıza, öğretmenlerimize eğitim verecekler inşallah. Zeka oyunlarının da akademik başarıya etkisi nasıl olduğunu siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Tabii akademik başarının yanında Biraz önce çocuklarımızı ve onlara yetişen öğretmenimizi gördük. Kendi çocuklarımız ne güzel çaldılar, söylediler, ruhumuza dokundular. Kendi çocuğumun çalmasını istiyorum. Kendi çocuğumun tiyatro yapmasını istiyorum. Belediyemiz geçtiğimiz hafta tiyatro topluluğunu seçti. İnşallah hedefimiz biraz sonra çocuk oyunumuzla okullarımıza gitmek. Kendi çocuklarımızın hazırladığı tiyatro grubu İnşallah bir ay sonra, hedefimiz Aralık. Herhalde Aralık 10'u gibi oyunumuz bitecek inşallah. İlçelerde ve imkanımız olsa köylere de ekibimize gidip kendi çocuğum, kendi çocuklarımı oynayacaklar. Biz programlarımızda Kars'ta kendi çocuğumun yaptığı programları istiyoruz. Kendi öğretmenimin yaptığı programları istiyoruz. Evvelallah devletimiz çok güçlü. Her ekibi getirebilecek gücümüz var. Ama ben kendi çocuğumun oynamasını, kendi öğretmenimin onu yetiştirmesini istiyorum. Müzik alanında bunu yapacağız. Spor alanında çocuklarımızın lisanslı birer spor yapmasını istiyoruz. İmkanlarımız kısıtlı diyebiliriz. Kapalı spor salonumuz az diyebiliriz. Ama dokunduğumuz zaman geçti. Okulları ziyaretlerinde söylüyorum. Bir köy öğretmenimizin, bir sınıf öğretmenimizin Türkiye dart şampiyonu olduğunu bilen birisi. Sınıf öğretmenimiz Türkiye dart şampiyonu oldu. Ne kapalı spor salonu vardı, ne başka bir imkanı. Ama adanmışlığı vardı. Bu devlete, bu millete sevdası vardı ve çocuklara olan güveni vardı. Geçtiğimiz yıllarda bir köy öğretmenimiz Türkiye dart şampiyonu olmuştu. Geçtiğimiz yıllarda bir köy öğretmenimiz Türkiye'de basketbolda ya birinci ya ikinci oldu. Kapalı spor salonu vardı? Hayır. Ama gönlü vardı. Adanmış yüreği vardı, bir daha söylüyorum. Biz yüreğimizi bu işe koyacağız hep beraber. Sizler yüreğinizi koyduğunuz zaman öğretmen arkadaşlarımız neler başarabileceğinizi geçmişten bugüne gördük. Çocuklarımızın bir müzik aletiyle çalışmasını istiyoruz, tanışmasını istiyoruz. Bir müzik aletini çalmasını istiyoruz. Okullarımızda imkanlarımız ölçüsünde kaymakam arkadaşlarımız, belediyemiz, vakıflarımız, özel idaremiz müzik sınıfları yapacağız. İnşallah okullarımızın bahçesine mevsimle beraber semt sahaları, basket sahaları, oyun grupları yapacağız. Çocuklarımızın zaman geçirebileceği, spor yapabileceği ve eğlenebileceği Meclis Başkanımız da burada. İnşallah büyük okullarımızdan başlamak üzere çocuk parklarımızı yapacağız. Köylerimizden başlayarak merkezde de. Belediyemiz imkanlarıyla parklarımızı yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Biz tüm kurumların eğitimin emrinde olduğunu düşünen bir insanız. Tüm kurumlar sizlere destek olmakla görevli.
Emniyetimiz okullarımızla ilgili proje yapıyor. Jandarmamız okullarımızla ilgili proje yapıyor. Başkonsolosluğumuz yapacak. İnşallah ona da bir görev vereceğiz. Üniversitemiz zaten yanımızda olmak zorunda. Üniversitemiz bu projenin ana karakterlerinden birisi. İnşallah öğretmen eğitimlerimizi üniversitemizde beraber yapacağız. Okullardaki mevcut durumların analizlerini beraber yapacağız. Hatta hocamdan, tabii sizlerin önünde bilmiyorum bu yasal mı değil mi, öğretmenlerime yüksek lisans istiyorum. Yani ayarlanabiliyor mu, ayarlanabiliyor mu bilmiyorum ama öğretmenlerime ayrı bir kontenjan ayırabiliyor muyuz? Eğitim alan öğretmenlerimizi inşallah yüksek lisansı da Kafkas Üniversitemizde yaptırmak istiyorum. Tabii eğitim ana karakterler aileler. Ailelerimizi bu işin içine çekmek zorundayız arkadaşlar. Ben de Sivaslıyım. Bu bölgede ailenin eğitime çok ortak olmadığını biliyorum. Annelerimiz daha çok eğitime ortak. Anneler üzerinden, annelerimizle güzel projeler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Annelerimizi okula çekmek, veli toplantı olarak değil, aklında çekmemiz lazım, kalbine çekmemiz lazım. Çocuklarıyla ortak projeler yapılabilir. Okullarımız 7/24 insanımızın elinde demiştik, insanımızın elinde. Sadece okul saatlerinde değil. Bundan sonra inşallah belediyemize de talimatımız, bizim millet kahvelerimiz, millet kıraathanelerimiz çocuklarımız ders çalışsın diye akşam ileri saatlere kadar açık kalacak. İhtiyaç olan tüm mahallelerde de okullarımız, en yakın okulumuz kütüphanesini açacağız. Çocuklarımız sıcak ortamda isterlerse gelsinler. Sadece öğrencilerimiz değil, mahallede yaşayan hangi sınav olursa olsa, ne yazdığını olursa olsa, devletin kütüphanesinde çalışmak istiyorum diyen tüm çocuklarımızı kütüphanemize açacağız. Sağ olsun gönüllü öğretmenlerimiz var. Gönüllü müdürlerimiz biz okulda dururuz dediler. Sağ olsunlar. O çocuklarımızı devletin sıcak ortamında ağırlayacağız. Kaça kadar derlerse. 9, 10, 11. Biz evvelallah milletin malını millete açmakla görevliyiz. Tabii aynı şekilde aile milletinde hangi kursu istiyorlarsa açacağız. Halk eğitim daha iyi çalışacak. Daha çok kurs açacak. Hedefimiz 110. Yani buradan Halk Eğitim Müdürümüz de Halk Eğitim Halk eğitim yine kaçak. Halk eğitimde hedefimiz inşallah kaymakam arkadaşlarım %10. Yani yaptığımız, verdiğimiz kurslarda inşallah ekonomiye dönük kurslar açalım. Her ilçemizde bir kadın kooperatifi istiyoruz demiştik. Çalışmaya başladık, başlayacağız. Her ilçemize inşallah bir kütüphane yapacağız. Olan yerleri zenginleştirip olmayan ilçelerimizde de geçtiğimiz hafta vekilimize de Ankara'da dolaştık. Sözlerini de aldık. İnşallah her ilçemize bir kütüphane yapacağız. Her ilçemize bir gençlik merkezi istiyoruz. Gençlik merkezini özellikle halihazırda kamu binalarının mevcut yerleri varsa ve verimli kullanmıyorlarsa alıp çocuklarımızın emrine vereceğiz. Tadilatını en kısa sürede yapıp çocuklarımızın emrine vereceğiz. İlçelerimiz halı saha yoksa kesinlikle halı saha yapacağız. Semt sahaları yapacağız. İnşallah seneye bunların hepsini bitmiş bir şekilde burada değerlendirmesini yapacağız. Bu proje sadece anlatmakla olmuyor. Her ilçede komiteler kurulacak. Her ilçe yaptığı aylık çalışmaları bize bilgilendirecek. Biz ay sonunda değerlendirmelerde bulunacağız. Mülakatlar yapılacak, anketler yapılacak. Ne yapıyoruz? İyi gidiyor muyuz? Bunun kontrolleri yapılacak. Tabii ki şehit gazi çocuklarımız, öksüz yetim çocuklarımız, baş tacımız her türlü ihtiyaçları giderilecek. Biraz önce müdürüm de söyledi. Şu an geçtiğimiz hafta konuştuğumuzda çocuklarımızın maddi anlamda sıkıntılarını belediyeden de, vakıflardan da, kaymakam arkadaşlarımızla, STK'larımızla yardımcı olarak gideriyoruz. Gönüllerine dokunacağız. Sıkıntıya düştüğü an şunu bilecek yavrum ya da velimiz, devletin burada. Koluna gireceğiz arkadaşlar. Her türlü imkanımız var. Allah aşkına paramız var. Sadece biz bu aileleri bulmak ve bu ailelere gizli yardım yapmakla görevliyiz. Okullarda fotoğraf çektirerek değil. Akşam evine götüreceğiz kitaplarını. Şimdi geçtiğimiz hafta konuşurken hocam, rektör hocam, biz ihtiyaç sahibi çocuklarımıza ben de sofralarda ders çalıştım. Çocuklarımıza masa, sandalye, kitaplık yaptıralım dedik. Meslek liselerimizin ağaç bölümleri şu an çalışmaya başlayacaklar inşallah. Kendi çocuklarımızın masa sandalyesini yapacaklar. Hocam da sağ olsun üniversitemizin de atölyesi var. Biz de destek oluruz dediler. Bazı STK'lar biz şu kadar yardımcı oluruz dediler ve bu yayılacak.
Buradaki insanlar da yapacak. Emniyet müdürümüz 20 tane biz yaptıralım diyecek. Jandarma 10 diyecek. Başkonsolosun belki 100 tane biz takım yaptıralım diyecek. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Hepimiz bunu diyeceğini biliyoruz. Hepimizin diyeceğini biliyoruz. Bu toplum, bu millet gönlü çok zengin arkadaşlar. Depremi birinci gününde orada 71 gün kalan bir kardeşimiz olarak söylüyorum. Bu milletin ne kadar zengin olduğunu, bu devletin ne kadar güçlü olduğunu, dünyanın hiçbir ülkesinin kaldıramayacağı bir depremi nasıl sırtlandığımızı, nasıl yüklendiğimizi birebir şahit olarak söylüyorum. Birinci gün millet oradaydı. Birinci gün devlet oradaydı. Ben 99 depreminde yaşadım. Ailem hala 99 depremde Kocaeli'de yaşıyor. Kaç gün ekmek bulamadığımı da gördüm. Ama Allah'a şükür Hatay Hassa'da birinci gün ekmek çıkarttı biz. Biz dedim devlet çıkarttı. Millet bunu gönderdi. Biz el ele verirsek başkonsolosun. Sen bizim kardeşimizsin. Biz sizi ayrı görmüyoruz. Bu işte sen de olacaksın. Başkonsolosumuz olacak. Bu çocuklarımız Allah'a şükür. Vakıflarımız var. Aile Bakanlığımız var. Zaten ihtiyaçları gideriliyor. Biz maddi anlamda ihtiyaçtan bahsetmiyoruz. O en kolayı. Bu çocuklarımızın gönlüne de dokunmamız gerektiğini söylüyorum. Akıllarına da dokunmamız gerektiğini söylüyorum. Tanıtmak tabii ki bizim birinci önceliğimiz. Bizim ilimizi tanıtırken kendi çocuğumuza tanıtmamız lazım. Milli Eğitim Müdürümüze talimatlarımızdan biri, hala talimatımız geçerli, okul müdürlerimize buradan kaymakam arkadaşlarımıza talimat vermiş olalım. İlini gezmeden başka bir ile geziye okulların gitmesi izin vermiyoruz. Çanakkale hariç. Çanakkale'ye her zaman gideriz ama buradan başka bir ile okulun gezi yapmasını istemiyoruz. Önce kendini gezeceğiz, çocuklarımızı gezdireceğiz. Ondan sonra diğer illerin tarihi turistik yerlerine. Biz kendi çocuğumuza Sarıkamış'ı göstermek zorundayız. Biz kendi çocuğuma anneyi anlatmak zorundayız. Çıldır'ı gezdirmek zorundayız. İnşallah 15 tatilde, ara tatillerde de kendi çocuklarımızı Sarıkamış'a götüreceğiz. Anneye götüreceğiz. Çıldır'a götüreceğiz. Önce okul müdürlerimizden bunu rica ediyoruz. Önce kendi ilimizi tanıtacağız. İl merkezini alalım. Belediyemiz var, üniversitemiz var, başkonsolosluğumuz var, emniyet, jandarma, kamu kurumları. Yemek yedirelim, gezdirelim, tekrar çocuklarımızı köylerimize götürelim. Bunlar hepsini yapabilecek gücümüz var arkadaşlar. Sadece organize olmamız lazım. Öğretmen arkadaşlarımızın ve müdür arkadaşlarımız, okul müdürlerimizin buna bile biraz gönül vermesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii hep söylüyorum.
Amacımız Kars'ta akademik başarıyı artırmak, her çocuğumuzun bir yabancı dil konuşmasını gerçekleştirebilmek, her çocuğumuzun spor dalının bir tanesi lisanslı yapmasını sağlamak ve müzik aleti çalmasını sağlamak. Ama en öncelikli amacımız bu devlete, bu millete, bu bayrağa bağlı nesiller yetiştirmemiz. Atasına, özüne bağlı nesiller yetiştirmemiz. Ahlaklı, dürüst, merhametli, vicdanlı nesiller yetiştirmemiz. Siz gönüllere dokunursanız bu işin olacağını biliyoruz. Biz valilik olarak, valiliğe bağlı tüm kurum ve kuruluşlar olarak, üniversitemiz olarak, STK'larımız olarak okul müdürlerimizin ve siz değerli öğretmenlerimizin yoğunlaşmakla görevliyiz. Umarım tabii bu proje hemen sene sonunda akademik yönden belki bizi çok üste çıkarmayacak. Ama göreceksiniz birkaç yıla bulunduğumuz seviyeden çok çok iyisinde olacağız. Hep beraber göreceğiz. İnşallah burada olursa değerlendirme toplantılarında rakamlarla konuşacağız bundan sonra. Şuradaydık, buraya geldik. Bunu yaptık, böyle oldu diye hep beraber konuşacağız. Güzel projeler yapıyorsunuz. Yapmaya devam edeceğinizi biliyorum. Ama TÜBİTAK, Teknofest, işte Erasmus Plus'lar, K1'ler, K2'ler daha ileri aşamalarda projeler rica ediyoruz. 4006 normal bütün bir proje oldu. Bilsemlerimiz var. Merkez bilsemimiz var. İnşallah lisem geleceğim. Sözüm yerinde aklımda. Siz benden daha önce randevu istediniz ama ben size geleceğim diye bekliyorum. İnşallah Bilsem, diğer okulların da Bilsem seviyesine gelmesini istiyoruz. Yani Bilsemler proje yapıyor, güzel şeyler çıkıyor ama benim Susuz'daki, Susuz ilçemdeki bir köyden de aynı projenin çıkmasını istiyoruz. Geçtiğimiz yıl 22.04 B Ortaokul Türkiye'de dereceye giren bir köy okulundaki öğretmenimizin projesi. Köy ortaokulundaki öğretmenimizin projesi. Türkiye derecesi aldı. Yani merkez olmasına gerek yok. Köy okulumuzdan, köy ortaokulumuzdan Türkiye derecesi çıkabiliyor. Müthiş bir öğretmenimiz. Öğretmenimizin yüreği, adanmışlık, hep söylüyoruz. Adanmışlık, adanmışlık. Biz kendimizi bu devlete, bu millete ve geleceğimiz olan yavrularımıza adarsak Evvelallah üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sıkıntı yok. Biz ulaşılmaz bir vali olmadık, olmayacağız. Öğretmenimiz de bize direkt ulaşacak. Sokakta da paylaşacağız projemizi, derdimizi. Geçtiğimiz hafta Selim'de öğretmenlerim geldi yanıma, çok mutlu oldum. Şöyle projemiz var valim diye. Her yerde konuşacağız arkadaşlar. Projeyi de her yerde konuşacağız. Çocuklarımızın yarınına dokunacak projeleri, hareketleri sporda her yerde konuşacağız. Sokakta da konuşacağız. Yarın telefonda da konuşacağız birebir. Biz size, siz bize ulaşacaksınız diyorum. Tekrar Kafkas projemizin ilimiz eğitim hayatına sadece akademik yönden değil, gönüllere de dokunacak bir proje olmasını diliyorum. Emek veren tüm öğretmen arkadaşlarıma, Ar-Ge ekibine, Milli Eğitim Müdürümün şahsında tüm ekibine teşekkür ediyorum. Destek olan STK'larımıza, kamu kurum ve kuruluşlarımıza, Rektör Hocama teşekkür ediyorum. İlimize, Serhat Kars'ımıza, geleceğimize hayırlı olsun arkadaşlar. Saygılarımla.
Desteklerini her zaman hissettiren Sayın Valimize, tüm meslektaşlarım adına ben de şükranlarımı sunmak istiyorum. Cumhuriyet'in 100. yılında ilimizde uygulanacak olan